Dostlar, herkese selamlar. Mal alımı ihaleleri uygulama yönetmeliğini işleyeceğiz. Özetin özeti ve 50 soru cevapla karşınızdayız. YouTube'dan, Instagram'dan bu PDF'i almak isteyen arkadaşlarımız ulaşabilirler. Birinci kısım genel hükümler, başlıyoruz. Amaç, kapsam, dayanak ve tanımlar. Bu yönetmelik 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu kapsamındaki kurumların yapacakları mal alımı ihalelerinde uygulanacak usul ve esaslar ile esasları belirler. Zaten birazdan da göreceğimiz üzere Kamu İhale Kurumu'nun kanunundaki maddelerin çoğu burada da yer var. Burada daha ayrıntılı şekilde ele almakta. Dayanağı 4734 sayılı kanunun 53. maddesi. Pardon, bu niye olmadı? Elektronik ihaleler için kamu alımlarının elektronik ortamda yapılmasına ilişkin yönetmelik hükümleri ayrıca geçerlidir. Yönetmelikte yer alan bazı tanımlar. Alternatif teklif. Asıl teklifin yanında teknik şartnameye uygun farklı teknik özellikte ürün teklifidir. Benzer iş, konu, nitelik ve büyüklük bakımından ihaleye benzer işlerdir. Eşik değer ise Kamu İhale Kanunu'ndan hatırlayacağınız üzere ilan ve yerli istekli hükümleri için kullanılan parasal limitlerdir. Yaklaşık maliyette ise ihaleden önce KDV hariç hesaplanan tahmini bedeldir. Kısmi bedel, ihalenin belirli kısımlarına teklif verilmesidir kıymetli dostlar. Teknolojik ürün deneyim belgesinde ise Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca verilen iş deneyimi belgesidir. Temel ilkelere hemen şöyle bir bakalım. İdareler ihalelerde saydamlık, rekabet, eşit muamele, güvenilirlik, gizlilik, kamuoyu denetimi ilkelerine uymak zorundadırlar. Mal, hizmet ve yapım işleri bir arada ihale edilemez. Burası çok önemli dostlar. Sınavlarda çıkar, mülakatta çıkar, yazılıda çıkar. Buraya not alın. Mal, hizmet ve yapım işleri bir arada kesinlikle ihale edilemez. Saydamlık önemli, rekabet önemli, eşit muamele, güvenilirlik, gizlilik, kamuoyu denetimi önemli. İhaleler parçalara bölünemez. Pardon. Parçalara bölünemez. Bunlar çıkıyor arkadaşlar. Soruda veriliyor ve şıklarda bunları soruyor. Açık ihale ve belli istekler arasında ihale usulü temel yöntemdir. Bakın, açık ihale ve belirli, açık şöyle yazalım. Açık ihale yazımı çok güzel. Açık ihale ve belli istekliler arasındaki ihale usulü temel yöntemdir. Hangisi kalıyor? Pazarlık usulü değil. Bakın, pazarlık usulü yok. Bu temel yöntemler içerisinde değil. İhale usullerinin arasında değil. Doğrudan temin bak. Doğrudan temin de öyle.
Ödeneği olmayan iş için ihaleye çıkılamaz. Çok güzel bir soru olur. Yaklaşık maliyet önceden belirlenir ve işin programı yıllara göre ödeneklendirilir. Yerli istekli, Türk vatandaşı gerçek kişiler ve Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre kurulmuş tüzel kişiler yerli istekli sayılır. Ortak girişimlerin yerli sayılması için tüm ortakların yerli olması gerekmektedir. Tebligat, tebligatlar EKAP dediğimiz elektronik kamu alımları platformu üzerinden yapılır. Gerekirse elden veya iadeli taahhütlü posta ile de yapılabilir. Yaklaşık maliyet KDV hariç hesaplanır. Fiyat araştırmaları yapılır. Hesap cetvelinde gösterilir. Özel imalatlarda malzeme, işçilik ve üretim süreci dikkate alınır. İhale komisyonu yaklaşık maliyeti teklif fiyatları ile birlikte açıklar. Yaklaşık maliyetin belirlenmesinde kamu kurum ve meslek kuruluşlarından fiyat istenir. Piyasadaki firmalardan proforma faturalar alınabilir. Önceki dönem alımları TÜİK endeksleriyle güncellenebilir. İnternette yayınlanan resmi fiyatlar esas alınabilir kıymetli dostlar. İkinci kısımda ihale usulü belgeler ve dokümanda ise ihale usulü İdare 4734 sayılı kanunun 18 ve 21. maddelerine göre ihale usulünü belirler. Burada yetki tamamıyla kamu kurumundadır. Kamu kurumu ihaleye çıkacak kurum ister iptal eder, ister değiştirir, ister açıklama yapmaz. Yani açıklama yapmadan iptal edebilir. Daha sonra açıklama yapacak diye bir durum yok. Açık ihale, belli istekler arasında ihale, pazarlık usulü her ihale EKAP üzerinden ihale kayıt numarası verilir. İhale ve ön yeterlilik dokümanları. Dokümanlarda idari şartname, burası çok önemli. Dokümanlarda neler yer alır diye soruyorlar. Yine sorarlar mı bilinmez. İdari şartname olacak. Sözleşme tasarısı, teknik şartname, gerekli bilgi ve belgeler bulunmalıdır. Yabancı isteklilere açık ihalelerde doküman yabancı dillerde de hazırlanabilir. Ancak Türkçe metin esas alınır. Teknik şartname önemli. Alınacak malın teknik özelliklerini belirler. Rekabeti engelleyici hüküm içeremez. Marka veya model belirtilemez ancak teknik standardın olmaması halinde veya denge ifadesiyle marka verilebilir. Ambalaj, etiket, montaj, yedek parça, satış sonrası servis koşulları teknik şartnameyle düzenlenebilir. Yerli malını engelleyecek düzenlemelere kesinlikle yer verilemez. Sözleşme tasarısı ise tip sözleşme esas alınır. Diğer hususlar başlığında ek düzenlemeler yapılabilir. 21. maddenin BCF bentlerindeki ihalelerde mal sözleşme süresi içinde teslim edilirse sözleşme yapılması zorunlu değildir. İhale onayı ve komisyonda ise ihale yetkilisi yaklaşık maliyet ve tüm belgeleri onaylar. Komisyon en az 5 kişiden oluşur. Burası önemli. 5 kişi. Biri mali işler Biri mali işler, ikisi teknik uzman olmalıdır. En az biri mali işler, bir mali işler, ikisi teknik uzman olmalı ve bu 5'e tamamlanmalıdır. Kararlar çoğunlukla alınır, çekimsel kalınamaz. İlanlar ve ön ilanda ise ilanlar kamu ihale bülteni aracılığıyla e-form şeklinde yayımlanır. Ön ilan idareye yükümlülük getirmez ancak ilan süresinin kısaltılmasını sağlar. Hatalı ilanlarda düzeltme ilanı yapılabilir. Doküman değişikliği dediğimiz zeyinname, bunu sormuşlardı. Zeyinname nedir diye sormuşlardı. Doküman yayımlandıktan sonra değişiklik yapılamaz ancak maddi hata varsa zeyinname ile düzeltilebilir. Değişiklik ihaleden en az 10 gün önce bildirilir. Diyelim ki 20 Eylül'de ihale var. 10 gün öncesinden bu değişiklik bildirilir. Gerekirse ihale 20 gün ertelenebilir. İhalenin iptali. İdare gerekçesiyle ihale saatinden önce iptal edebilir. Gerekçeyi de belirtmek zorundadır. Tüm teklifler reddedilir. Hak talep edilemez. Yeterlik kriterlerinde ise yeterliliğin belirlenmesinde ekonomik, mali, mesleki ve teknik yeterlilik kriterleri rekabeti engellemeyecek şekilde belirlenir. Belgeler ve kriterler ilan ve dokümanda belirtmek zorundadır. Puanlama sisteminde ise ekonomik yeterlilik 8 10-40 puan, teknik yeterlilik 60-90. Bu arada çok önemli değil arkadaşlar. İstenecek belgeler: yetki belgesi, iş deneyim belgeleri, eşik değerin üstündeki ihalelerde, kapasite raporu, kalite denetim belgeleri, yerli malı belgesi, teknik standart belgeleri, zorunlu izin veya ruhsatlar, örneğin TSE, personel çalıştırıldığına dair belgeler yeterlilik kriteri olamaz ancak sözleşme aşamasında istenebilir. Sözleşme aşamasındaki teknik yükümlülükler, teslim, montaj, kalite kontrol, garanti, servis, bakım gibi konular teknik şartnamede veya sözleşmede düzenlenir kıymetli arkadaşlar. Bu belgelerin muayene ve kabul komisyonuna sunulması zorunludur. Belgelerin sunuluşunda ise belgeler aslı veya noter onaylı suret olmalıdır. Yabancı belgelerde apostil tasdik şerhi aranır, yeminli tercüme ve noter onayı olmak zorundadır. Elektronik ortamda düzenlenen belgeler EKAP üzerinden doğrulanabilir. Diğer hükümlerde özetle şunu söyleyebiliriz. Şikayet ve itirazen şikayet süreçleri kamu ihale kurumu kararlar çerçevesinde yürütülür. Elektronik ihale işlemleri EKAP sistemi üzerinden kayıt altına alınır. İhale dosyaları arşivlenir. Denetim ve inceleme yetkisi saklıdır kıymetli arkadaşlar. Özetin özetinde ise mal alım ihaleleri uygulama yönetmeliği kamu kurumlarının mal alımlarında Ne sağlar? Şeffaflık sağlar, rekabet, verimlilik, mali disiplin ve elektronik dönüşüm esaslarını getirmiştir. EKAP sistemi tüm süreçleri dijital ortama taşımıştır. Yaklaşık maliyetin doğru belirlenmesi, teknik şartnamenin rekabeti engellemeyecek biçimde hazırlanması, yerli üretimin teşviki ve belgelerin doğrulanması temel prensiplerdir kıymetli arkadaşlar. 50 adet soru ve cevap yaptık. Onları da hemen şöyle bir karışık göz atalım. Yönetmeliğin amacı nedir? Söylemiştik. Yönetmeliğin dayanağı hangi kanun maddesidir? Yönetmelikteki en önemli tanımlardan hangileridir? Ne anlama gelir? Bunları söyledik. Yönetmeliğin temel uygulama ilkeleri nelerdir? Geçtik. Mal, hizmet ve alım yapım işlerinin birlikte ihale çıkarılması mümkün müdür? Ne demiştik? Hemen bakalım. Aralarında kabul edilebilir doğal bir bağlantı olmadığı sürece mal, hizmet ve yapım işleri bir arada ihale edilemez. Arkadaşlar bu soru çıktı, çıkıyor, yine çıkar mı çıkar belli olmaz. Şöyle yıldız koyuyorum. Bu yüzden karma ihalelerde hangi kısımların ayrı ihaleye tabi olacağına dikkat edilmelidir. İhaleler kısımları bölünebilir mi? Yönetmelik eşit değerlerin veya diğer hükümlerin uygulanmasından kaçınmak amacıyla mal alımlarının kısımlara bölünmesini açıkça yasaklamıştır. İhtiyaç parçaları ayrılarak kurallardan kaçınılamaz. Hangi ihale usulleri kullanılır? Pazarlık usulü ne zaman mümkündür? Açık ihale ve belli istekli arasında ihale temel usullerdendir. Pazarlık usulü ve doğrudan temin ancak kanunda sayılan özel hallerde kullanılabilir. İhale usulünün tespiti kanunun ilgili maddeleri doğrultusunda idare tarafından yapılmaktadır. EKAP ve doküman indirme zorunluluğu nedir? Geçelim. Yaklaşık maliyet nasıl hesaplanır? Hangi hükümler geçerli? Yaklaşık maliyet hesaplaması hangi kaynaklar ağırlama geçelim. Ön ilan ne işe yarar? Geçelim. İhale dokümanında değişiklik zeyilname nasıl yapılır? Söylemiştik arkadaşlar. Zeyilname neydi? Düzeltmek için yapılan şey. İlan. İhale olmadan 10 gün önceye kadar yapılması gerekiyor. Gerekirse ilan, ihale ilanı, ihale 20 gün ertelenebiliyor. İhale alım ilan süreleri ve yanlış ilan durumunda düzeltme nasıl yapılır? İhale iptal edilebilir mi? İptal şartları nelerdir? Edebilir. Kamu kurumu yetkilidir. İhaleyi çıkan kurum yetkilidir. İhale işlem dosyasında hangi belgeler bulunur? İhale komisyonu nasıl oluşturulur? Kimler olmalıdır? Komisyon, bu da çıktı bakın. Şu dediğim şey çıktı. Sorumlu ve tutanak düzenlenme usulü nasıldır? Geçelim. İhale dokümanına oraya geçelim. Oraya geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim.
Ben uygulaması ihaleye gidelim. Geçelim. Geçelim arkadaşlar ya. Hepsini okumak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum.